bin dokuz yüz on birde İtalya'da şifalı sularla ilgili bir yarışma düzenleniyor. Bu şa-, yarışmaya dünyanın birçok yerinden şifalı sular, termal sular gidiyor. Bizim buradan da bir numune gidiyor. bin dokuz yüz on birde Roma'da yapılan bu yarışmada bu su dünya birincisi seçiliyor. İçilebilir termal nitelikleriyle. O dönemin bilimsel heyeti değerlendirme yaparak buranın suyunu dünyanın en şifalı suyu seçip bu madalyayı bu işletmeye veriyor. bin dokuz yüz on bir yılında. Sonra tabii İkinci Dünya Savaşı atmosferi, şey, Birinci Dünya Savaşı atmosferi var. Bu etkinlik tekrarlanmıyor. Bir defa yapılıyor ve orada da termal, e, kaplıcaların suyu dünyanın da en iyi şifalı su, kaplıca suyu seçilerek böyle bir ödüle layık görülüyor.
Hmm. Ondan sonra bir daha böyle bir yarışma olmamış yani.
İçilebilir. Evet, ikinci, şey, Birinci Dünya Savaşı başlıyor zaten on bir, on beşte başlıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra siyasi çalkantılar, işte İkinci Dünya Savaşı arkasından tekrar düzenlenemiyor. Ama o, o dönemde, e, yapılan değerlendirmede, ki bir bilimsel heyet yaptı bu değerlendirmeyi, e, Türkiye'nin, şey, dünyanın en şifalı suyu seçiliyor.
Evet.
Buranın mimarisi de şey,
Teşekkürler.